Başkanım,
Ömrüm çekmekle geçiyor.
gene 250'yi aldın.
Hasta hasta getirdin beni buraya. Hani ben şu anda hamsi tava yiyor olacaktım.
Evet.
Ne oldu? Pürenli Yaylası hayal oldu. Hamsi hayal oldu.
Terliyor olacaktın. Evet arkadaşlar.
Bak önde yaşlı kurt var. Kenan Aydoğdu.
Çıkamıyoruz Pürenli Yaylasına. Geri dönmek zorunda kalıyoruz. Hatta kaldık.
Gün Kıtmir'in günü.
Evet, Kıtmir'de bol bol oynuyor işte. İlk defa kar görüyor. Garibim ne yapsın? Kızım al. Gel. Gel buraya gel. Gel kızım gel. <laughs> Gel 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 gel. Gel, o ne ya, o ne ya?
Arabayla ileri gel.
Gel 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 bayağı gel. Gel. Gel gel gel. 3, 2, 1, hadi abi. 1. Hadi. Bak bak. Direksiyon kırma gözünü seveyim abi. Gel gel. Tutuyorsun ama yani direksiyon kumak. Önü boş, önü boş. Dümdüz çek git sen. Az geri gel, geri gel. Arabaya esnet ha. Geri gel. Düz çek abi. Tamam, tamam. Tamam. Şimdi al ileri. Direksiyonu kırma ya. Kırma direksiyonu.
Gel geri Kenan toprak. Yol alıyor araba. Tamam.
Dümdüz abi. Dümdüz, dümdüz. Çekiyor bak, dört tekerde çekiyor.
Şimdi bir tane al geri al. Kenan bir tane geri al.
Dur dur, sakin, sakin. Al ileri.
Tamam aldı aldı.
Bir saniye, bir saniye. Al ileri sen, al, al ileri.
Hadi, hep beraber hadi.
al ileri, Al ileri, al.
Hadi.
Direksiyonu kırma, gözünü seveyim, kırma. Al ileri, al. Kırma direksiyonu, al. Al ileri.
Tamam, dur.
Bekle, bekle. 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 Bekle.
Çek. Dur dur.
O darı alın ya. Darı şuraya darı alın.
Fena kayıyor, fena, fena kayıyor, fena kayıyor.
Duster Offroad Türkiye.
Dostum! Yavuz dostum süper.
Güzel mi abi?
Düzce Pürenli Yaylası'na zirveye çıkıyoruz.
Çıkabilirsek inşallah.
Evet. Rakım 3800.
Dün çıkamadık. Bugün tekrar deniyoruz.
Evet.
İnşallah çıkacağız.
Saygılar, sevgiler.
Hepinizi öpüyorum. Maceraya devam. Hakkını ver.
Gelecektin Asya. Sözün var.